Yağmurlu bir günden hepinize merhaba arkadaşlar. Açıkçası yağmurlu ve bu kasvetli havalarda araç kullanması hoşuma gidiyor tabii. Ben de bir video çekeyim dedim. Aracımızı çıkardık bu arada sanayiden. Şu anda ben Riviera Sands'teyim ve La Fais'e doğru bir yolculuk yapacağım. Arkamda 22 tonluk ekskavatör yükümüz var. Hani kısa bir mesafe gideceğim. Fiyat, ücret de ucuzdu ama hem video çekmek amacıyla hem de biraz sohbet muhabbet etmek amacıyla böyle bir yük aldım. Bir de acil istiyorlar zaten, 1 saat 18 dakika içerisinde teslim edeceğiz de biz 22 dakika içerisinde varız zaten La Fais'e. Yani lafı uzatmayalım. Yavaştan şöyle yolumuza çıkalım. Şimdi arkadaşlar dün akşam da böyle bir sefer yaptım. Gidiş geliş bir 220 200 kaç 220 230 kilometrelik bir yol yaptım açıkçası. Hem giderken 4000 avro, gelirken de 3000 avroluk bir iş getirdim. Şu an yaklaşık 8000 avro falan bir paramız var. Allah'a çok şükür ama aracı lastik alacağız. Aracın altındaki lastikler gerçekten kötü durumda. Yani aşınma olayından falan değil, çatlamış böyle lastik. Ona güvenemeyiz haliyle. Yani lastik değiştireceğiz. Bunun için birazcık daha para biriktiriyorum açıkçası. Bir de Aralık, zaten bu videoyu ben 30 Kasım'da çekiyorum. Aralık geldi. Yasal olarak da kış lastiğini aracımızın altında bulundurmamız gerekiyor. Hani kış lastiğinden ziyade aracımızın altında daha böyle sağlam bir lastik olması gerekiyor iyi birisinden. Büyükten Michel alacağım. Michel düşünüyorum. De fiyatlarına hiç bakmadım işte, ona bakacağım bir. Aslında bizim Portmeli'de yaptırsam yaptırırdım da param yoktu, yaptıramadım. Portmeli'ye bir daha geçersem herhalde zaten Portmeli'ye geçersem Portmeli'den yük alıyorsun. 4000-5000 avroluk yükler falan var çıkıyor. O bayağı işime geliyor. Bir de hani Portmeli'ye geçersem oradan düşünüyorum yük almayı. Yani şuradan yanlış gittim. Neyse üst yoldan gideriz, sıkıntı yok. Aynı yere bağlanıyor zaten. Şuradan şöyle bir dönelim. Bayağı kasvetli hava, öyle sisli bir hava. Zaten kış havası belli. Böyle ilginç bir olay var. Oo, şimşek fena çakıyor. İnşallah bize çakmaz abi. Ayda. Ayda. Yol kapalı. Ne yapacağız? Geri döneceğiz. Ne yapacağız başka? Bak oradan da girsek yine geri dönecekmişiz. Buradan da girdik yine geri dönüyoruz. Neyse geri dönelim. Üstten üst yoldan çıkalım gidelim. Öyle yapacak bir şey yok.
<clears throat> Dediğim gibi Michelin lastik düşünüyorum şu an arabaya altına. Modifiye kısmında yani şu an modifiye edebilecek bir gücüm yok ne yazık ki aracı. Birazcık da böyle parayı biriktirip artık beni para kazandıracak işlere yatırım yapmam lazım. Onun için bir müddet bu şekilde aracımız ile birlikte mevcut haliyle çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Sonuçta bir aracımız var. Önceden hiç yoktu. En azından gittiğim yerde aracımda kalabiliyorum. Mesela otelin kapısına çektim. Otelin kapısına çektiğim halde otele gitmedim. Arabada kaldım falan. Dün gece böyle bir olay oldu. Ben yine yanlış döndüm değil mi? Yo, gerçi yanlış da dönmedim. Buradan şöyle geriye dönebilirim herhalde ya. Ne karışık bir şehir içi. Yollar zaten sıkıntı. Bakayım şuradan geri dönebiliyor muyum? Aynen dönüyorum. Burada bir sıkıntı var mı? Yok. Buradan da gelebilirdim de ondan dedim. Tamam, sinyalimizi de kapatalım. Galiba düzgün yola girdik. Aynen. Şu aşağıdaki yolun kapalı olması biraz zorladı bizi ama sonuçta doğru yola girdik. Bu şekilde gideceğiz. Dediğim gibi gidiş geliş 200 kilometreye gidiyorsun. Biraz şey yapıyorsun ama yol biraz uzuyor. 3 saat falan buluyor. 3-3,5 saati buluyor. Ancak kazanmış olduğun parası güzel. Yani 3,5 saatte 7-8 bin avro kazanmak güzel bir fiyat. Şunu bir tık daha hızlı açayım. Ondan dolayı bir günde iki sefer yapabildikten sonra para kazanabiliriz. Ama tabii her gün iki sefer yapamayacağız. O da var çünkü durumlar bazen el vermiyor haliyle ama yaparsak da para kazanırız. Bir şekilde para kazanıp zaten artık bu işlerde yavaştan önümüzün açılması gerekiyor doğal olarak. Uğraşacağız, bakacağız, çalışacağız. Neler olacak, neler bitecek hep beraber göreceğiz. Allah hakkımızda hayırlısını nasip etsin. Ah, yapacak bir şey yok. Evet, şimdi şu şehir içinden çıktık zaten de üstten ayrılacağız. Dağ yoluna falan da çıkacağız biz değil mi bugün? Aynen, dağ yoluna çıkacağız. Böyle de bir durum söz konusu. Bir de şeyde virajlı yollarda gerçekten sıkıntı araç, lastik kayıyor. Yani virajlı yola falan girdiğin zaman önden kaymaya başlıyor. Birkaç kere dün akşam böyle kaydı araba yolda gelirken. Gece karanlığında yağmur da yağıyor. Bir de önünü de göremiyorsun. Giriyorsun yola, yolun eğimine göre araç kayabiliyor. 2-3 kere öyle kaydırdım.
Allah'tan bir şey olmadı yani. Kaza falan yapmadık da bir şekilde geldim buraya. Viraja giriyorsun. Dorse bindiriyor. Makaslamaya başlıyor bu sefer tır. Toplaman gerekiyor haliyle. Allah'tan sıkıntı olmuyor. Güzel. Bu arada ikinci el piyasasında bir tane daha şey var. Man var. 540'lık o da aynısından bunun ama aynı renk değil. Onunki beyaz gibi böyle bej rengi gibi bir şey. 51.000 avro falan istiyor adam araçtan. 4 kaç binde ya? 700 binde mi? 700 binde falan olması gerekiyordu galiba. Yanlış hatırlamıyorsam o aracı. Ya yok 700 değil 500 bin mi? Öyle bir şey olacak ya. Neyse. 51 bin falan istiyor. Ama araç yani aldıktan sonra yine masraf çıkacaktır illa bir 5-6 bin ya da 10 bin ne bileyim. Kafadan düz hesap. Ay, yani 60 bin liraya falan geliyor şu an. Ben benim aracı satmaya kalksam şu anki haliyle 45 bin avro falan ediyor arkadaşlar. 45 bin avroya bunu satıp üstüne para katıp daha iyisini almadık mı peki? <laughs> Yok yok girmeyelim. Bizim aracımız şu anlık bize yetecektir. Hiç maceralara gerek yok. Ekstra maceralara hiç gerek yok bu konuda. Biz bununla kazanabildiğimiz parayı kazanalım. Bütçeyi yapalım. Sonra daha iyilerine sahip oluruz ki bunu satmayı düşünmüyorum zaten. Büyük ihtimal yeni bir araç aldığımda bunu şoföre verip kendimiz yeni aracımızla beraber yolculuğumuzu gerçekleştiririz. Bir önceki videoda da bahsetmiştim, hani f-max kullanmıştık. Bakıyorum abi ikinci el listede f-max yok, çıkmıyor yani hiç. Karşıma f-max falan çıkmıyor. Böyle de bir durum var. Ya şimdi bu araç 540 beygir ama kilometresi yüksekti ve araç yapıldı yani sonuçta ben bunu ekstra masraf ettim, yaptırdım. Daha yüksek paralara daha düşük beygirler var yani. Abi şimdi 70 bin lira verip de 310 beygirlik Mercedes sürmek istemiyorum haliyle. Tamam daha iyi halde ama işte günün sonuna geldiğin zaman arabanın beygiri düşük. Ne yapabilirsin? Bununla gittiğim yolu mesela onunla gidemem. Ha bunda bir saatte gidiyorsam onda 1,5 saati bulur yani gidecek olduğum yol. Her türlü. Ya bu araba hızlanıyor. O hızlanamaz. Bir de ben her türlü değişik değişik yük götürüyorum. Bazen 25 ton, bazen 38 tona kadar yük çekebiliyorum. Belli olmuyor. Yani hal böyle olduğu zaman da araç çekişine göre değişiyor. 22 ton mesela çekiyorum. 5 desek, 7 desek daha doğrusu. Şu an 27, 29 tonluk bir yüküm var benim. Arabanın ağırlığıyla, arabanın kendi ağırlığıyla falan. 29 tonluk bir ağırlık var şu an çekmiş olduğu çekicinin.
Daha düşük beygir tıkanıyor haliyle. Yani her zaman böyle 5-6 tonluk yük götüreceğiz değil ya. Mesela dün akşam götürdüğüm yük çok hafifti. Ne kadardı? 6 ton mu 7 ton mu ne yük götürdüm ben gittiğim yere? 4000'i aldım. Geri gelirken de 9 ton muydu 6 ton muydu? Neydi bir daha getirdim? Araba getirdim. Oyun çöktü arkadaşlar az önce. Tekrar girdim. Yolumuza devam ediyoruz. Şehir içine girdik. Burada bir gün kaldım bu arada. Geldim. Buraya yük getirmiştim. Gece mi geldim? Akşamüstü gelmiştim. Burada kaldım. Gece idi yanlış hatırlamıyorsam. Buradan çıktım. Gittiydim. Şeyi anlatıyordum ben. Para kazanma hani şeyi anlatıyordum herhalde. Ne anlatıyordum lan ben? Ha, dorse ağırlıklarına göre araba beygirinden bahsediyordum. Yani haliyle baktığın zaman düşük beygir araçlar yani şu an bunun yerine tercih edilemez. Edemem daha doğrusu. Araba şey olabilir. Yüksek model olur ama beygir 400 beygir olur. Gitmez yani haliyle araç. Öyle de bir durum söz konusu. O yüzden şu an hani kendi aracımdan memnunum. Bu araçla beraber kazanabildiğimiz, yapabildiğimiz her şeyi yapmamız gerekecek. Tamam, belki kilometresi yüksek, belki biraz hor kullanılmış. Ama sonuçta aracı yaptırdık. Şimdi bundan sonraki sorumluluk komple bana ait. Her türlü sorumluluk. İnşallah bakalım kazasız belasız süreci de atlatırız. Ufak tefek kazalar olur. Tampon sürtmesidir, odur budur, bunları yaşarız. İllaki yaşarız. Ama onun haricinde büyük kazalardan Allah korusun diyelim. Dediğim gibi bir gidiyorum an. Ben böyle bir şey görmedim ya. Böyle gaza basıyorum. Dün akşam işte 6 tonluk araba getirdim ya Riveres'e. Galiba bunu anlatıyordum ben en son ya. Herhalde buydu işte. Geliyorum yolda. Nasıl kayıyor bak, görüyor musun önden? Geliyorum yolda böyle şeyden duruyorum. Bir kaldırıyorum arabayı. Direkt yapışıyorum böyle. Basıyor basıyor anında 90 yapıyor. Hatta şeye çıktım. Otobana çıktım. Windfield'ın oradan otobana çıktım. Paralı şey orası. 172 avroyu verdim. Çıktım yola. 172'yi verdim. Yola doğru şöyle gazı bir kökledim. Otobana çıktığımda, rampadan otobana çıktığımda araba 90 km hızdaydı. Yani rampadan otobana çıktım. Bak yol rampa orası. O rampada 90'a çıktı yani direkt. Düze girdim. Düzde de 97'ye kadar çıktım, sabitledim. Çünkü 97'de 98'den sonra ötmeye başlıyor. Tako ötmeye başlıyor araçta. 97'ye gitti, sabitledim. O yolu full 97 kilometreyle şeye kadar geldim. Sınır kapısına kadar geldim. Oradan sonra çıktım şeye, Meyulan'a kadar yine 97 ile geldim. Bir gidiyor böyle gaza dokununca gidiyor yani araç.
O yüzden hani 540 yerine burada 410'luk Mercedes olsaydı o yani ıkınacaktı araba haliyle yolda giderken. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi işte tabii alacak olduğumuz arabaların hepsi 540 beygirde olmayacak da en azından 500 üstü bir araç alırım. İlerleyen dönemlerde artık yani para kazandığım zaman 500 üstü bir araç almak daha mantıklı. Düşük beygirlere yani pek yönelmem. 500 üstü bir hedefim var artık. Mesela Renault Magnum 500 kaçtı? 540 beygir mi? Herhalde bir şey oluyordu onlar. 540'lık falan, 520'likleri de var Renault Magnum'ların. Onlar da güzel mesela. Denk gelirse bile alabilirim. Ha bu arada ikinci elde var şu an bir tane Renault Magnum. 22.000 avro istiyor adam araçtan. Ama tabii aracın bayağı bir masraf vardır o aracın. Ama 540 beygir işte. Araç 540 beygir. Öyle bir durum söz konusu. Yani yapıldığı zaman gitmez mi? Gider. Güzel. Güzel gider. Ama işte tabii onun yaptırana kadar 22.000 ona vereceksin. 20.000 daha masrafı çıkar onun. Al sana 42.000 avro. Ki benimkinden, benim araçtan daha kötü onun hali büyük ihtimal. Yani bu araçtan daha yüksektir bir şeyi, kilometresi falan. Bir de Renault olduğu için. <clears throat> Vallahi rahatladı araç. Ben aracı yaptırmadan önce ısı motor dereceleri o kadar yükseğe çıkıyordu ki. Yani düz yolda giderken 12. vites yok, 11. vites gidiyorsun. Haliyle motor ısınıyor yani. Araba şeyi istiyor, vites istiyor ama arabada vites yok, atmıyor. Motorda sıkıntılar var. İşte motor kaynaklı araç ısınıyor falan. Aracı bir yaptırdım, araç ısınmıyor artık. Motor falan ısınmıyor. O kadar rahat gidiyor ki yola. Gençleştim resmen dedi arabaya. Gerçekten hani aracın bakımı yapıldıktan sonra 10 numara. Lastikleri de bir değiştirdiğim zaman tamamdır. Lastiklere bakacağım işte. Bir sonraki videoda büyük ihtimal lastikler değişmiş olur. Bugün böylesine sizi bilgilendirme amaçlı yine bir video hem de ufak bir sefer videosu hazırlamak istedim. Dediğim gibi bir sonraki videoda aracın büyük ihtimal lastikleri de alınmış, takılmış olur. Michel alacağım büyük ihtimal dediğim gibi. Yani Goodyear da olabilir ama Goodyear'ı pek Şu an düşünmüyorum. Fiyatına göre bakarız. Yine de hani kaliteli bir şey olsun istiyorum arabanın altında. Güven versin yani yolda giderken. Kolay kolay kaymasın çünkü sonuçta ağır vasıta sürüyoruz. Önümüzde kış var. Bu arada F-Max'te videoyu çekerken kar yağıyordu. O karın üstüne işte bu yağmur başladı. 2 gündür yağıyor yani bu yağmur. 2 günde bütün her yeri eritti. Şey kalmadı böyle. Bir su birikmiş şeylerde, barajlarda. Böyle bir şey yok ya. Vallahi baya baya. Biz nereye gidiyoruz ya? Lafayız. Buradan düz inersek olacak. Şehir içinden götürüyor. Tamam gidelim, sıkıntı yok. Ha, bunun arkası yine kar gösteriyor da. Bakalım. Yağmurun arkası yine kar. Ya şu an derece 10 derece şehrin içinde. O ne lan? Ne oldu bir anda öyle bir dönüş? <clears throat> -1, -2'leri gördüydük kar yağdığında. Şu an daha iyi hava. Ama tabii yine de ne de olsa. Ne oluyor lan? Siri açılmış. Kendi kendine hava durumu deyince o kendi kendine konuşmaya başladı. Ben de diyorum ne konuşuyor? Korktum ya. Balatalar ötüyor bir de aracın. Onlar falan komple bakıldı yapıldı. Normal yani ötmesi. Ya belli bir kilometreden sonra ötmeyecek mi? Ötecek yani haliyle araç ölmüş artık. <laughs> Ama yaşıyor. Ben ölmedim diyerek yaşıyor. O camdan bir şey görünmüyor ha. Yağmur bütün her oradan yağmış herhalde ki o taraftan görüntü yok. Neyse dur bakayım şöyle bir döneyim. Sinyali kapat. <clears throat> Yağmurun altında niye bekliyor? Deli mi o? Umarım keyif almışsınızdır bu videodan da. Sohbet muhabbet eşliğinde geldik.
Oğlum bayağı acemileşmişim ben ya. Yük koyamıyorum. Yükü yerine koyamadım. Dur bakayım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım keyif almışsınızdır bu videomuzdan. Beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.